Çok kıymetli hocalarım ve değerli asistan arkadaşlarım. E, rektörlük biliyorsunuz e, fakültelerde, yüksekokullarda okutulan e, derslerin bilgi paketlerinin güncellenmesiyle ilgili bir yazı gönderdi. E, bu gönderilen yazı gereği birinci aşamada e, otuz Temmuz'a kadar yetiştirilmesi, yapılması gereken bazı işler e, belirlendi. E, ben de e, bu yapılması gereken, e, doldurulması gereken kısımları e, hiç bilmeyen bir e, kişiye e, anlatır e, şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. E, kusurum olursa artık e, kusuruma bakmayın. Teşekkür ederim. Öncelikle e, O B S sisteminin e, giriş sayfasına geliyoruz. Öğretim elemanı girişinden başlıyoruz. Öğretim elemanı girişinden e, hocanın e, sicil numarasını, yani öğretim e, üyesinin sicil numarasını, kullanıcı adını ve şifresini girerek e, başlıyoruz. Yani normal hani not girerken e, girmiş olduğumuz e, O B S'ye e, gir, giriş yapıyoruz. E, burada sol tarafta ders içerikleri e, kısmına geliyoruz. Ders içerikleri kısmında e, hocanın, yani öğretim elemanının e, ikinci yarı yılda vermiş olduğu dersler e, karşınıza çıkacak. Lisans bölümünde veya varsa ön lisans bölümünde e, verilmiş olan dersler karşımıza çıkacak. E, bunları e, bunlardan herhangi birisini seçiyoruz şimdi. E, içeriğini doldurmak istediğimiz dersin. Mesela ben kendi dersimden e, örnek vererek e, üzerinde anlatmak istiyorum. E, Devletler Özel Hukuku iki, e, A şubesine e, verilmiş olan e, dersi seçiyorum. E, şunu da hatırlatayım. A şubesi için e, doldurmuş olduğunuz kayıt otomatikman B şubesi için de kendiliğinden dolmuş oluyor. Onun için ayrıca B şubesi için de tekrar bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Şimdi A şubesini seçiyorum. A şubesini seçince e, altına dersin bilgileri geliyor. E, bu ders bilgilerinde e, genel olarak zaten bizim e, ders bilgi paketimiz e, genel itibariyle e, baktığımızda yüzde seksen oranında dolu. Fakat e, bazı eksiklikler vardı. Bir de yeni eklenen e, sekmeler var. Bu yeni sekmelerin e, doldurulması gerekiyor veya eskiden kalmış olan e, veya güncelliğini yitirmiş olan bazı bilgiler de e, tekrar e, güncellenmesi gerekiyor. Ders bilgilerinde İngilizce adı, e, dersin koordinatörü yani öğretim e, üyesinin e, sicil numarası, dersi veren kişiler, e, eğer varsa dersin yardımcıları mesela asistan arkadaşlar, E, ondan sonra diğer bilgiler. Bunlar çok fazla önemli değil. Ofis yeri, iş telefonu, resmi e-posta. Eğer e, öğrencilerle görüşme saatini belirtmek istiyorsanız bunları e, belirtebilirsiniz. Dersin amacı önemli. Şurası dersin amacı önemli. E, neden önemli derseniz biraz sonra e, yapılması gereken, yani rektörlüğün bizden istemiş olduğu dersin kazanımları var. Dersin kazanımlarıyla dersin amacı birbirine uygun olması gerekiyor. Yani <clears throat> dersin amacı ne? Bu dersin verilmesinde e, kasıt ne? Dersin verilmesiyle amaçlanan e, hedef ne? Bunu ifade etmemiz gerekiyor. Bunu genel olarak bir e, genel bir ifadeyle, yani atıyorum mesela devletler özel e, hukuku iki dersi için iki tane temel e, amaç var. Birincisi yabancılık unsurlu özel hukuka ilişkin işlem ve ilişkilere uygulanacak hukuku tespit edebilmesi öğrencinin. İkincisi ise e, yine yabancı unsurlu davalarda Türk mahkemelerinin yetkisini belirlenmesi. E, burası önemli çünkü e, buradaki amaca göre kazanımı ifade edeceğiz. Şimdilik e, orayı e, bırakıyorum ve ondan sonra devam ediyorum. Dersin amacının İngilizcesi, dersin içeriği. Dersin içeriği bu on dört hafta boyunca neler, neler anlatılacaksa bunları en kısa bir şekilde ifade etmekte fayda var. Yani on dört haftanın bütün konularını da yazabilirsiniz veyahut da özet şekilde de yazabilirsiniz bu kısma. Dersin içeriğinin İngilizcesini de yazabilirsiniz. Şöyle bir şey var hemen alt tarafta. Her bir dersin amacı olsun, hedefi, öğrenme çıktıları veya içeriklerindeki boşluk karakterleri hariç en az yirmi karakter olması gerekiyor. Yani bununla şunu, şunu ifade etmek istiyor. Yani çok da böyle hani birer kelimelik bir içerik olmasın e, diye e, söylemiş oluyor bize. E, bir de yine e, yeni gelmiş bir e, durum var. E, pandemi e, sebebiyle dersin işleme yöntemi. Dersin işleme yöntemi nasıl olacak? Yüz yüze mi olacak? Yoksa bir kısmı yüz yüze, bir kısmı uzaktan eğitimle mi olacak? Veyahut da tamamen mi uzaktan eğitimle olacak şeklinde. E, biz e, henüz bu konuda bir karar vermedik. Prensip olarak e, yönetim kurulunda e, seçimlik derslerin e, uzaktan eğitim yoluyla ama sadece pandemi sürecine has olarak e, diğer e, zorunlu derslerin ise yüz yüze yapılması e, konusunda bir prensip e, kararı e, alınmıştı. Ama şu anda e, daha henüz e, Eylül ayında e, e, uzaktan eğitim yoluyla yapılıp yapılmayacağına ilişkin bir karar olmadığı için biz burada hepsine şu an için yüz yüze diye yazıyoruz. Daha sonra değişiklikleri kaydediyoruz.
Böyle bir e, uyarı e, şeyi çıkıyor e, karşımıza. Buna tamam dedikten sonra bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Dersin kategori bilgisi. Dersin kategori bilgisi, e, yani bu ders, okutulan ders temel mesleki ders mi yoksa uzmanlık alan dersi mi veya destek dersi mi? E, bizim genelde hukuk fakültesinde okutulan dersler genellikle temel mesleki dersler. Ama mesela e, e, seçimlik olarak okutulan bazı dersler e, uzmanlık e, alan dersi niteliğine e, kayabiliyor veyahut da bir kısmı e, oran olarak o şekilde düşünebiliriz. Atıyorum ben kendi dersim için söylüyorum. Arabuluculuk dersi e, daha çok temel mesleki dersten ziyade biraz daha uzmanlık alan dersi. Ama temel mesleki derse e, oranı varsa da e, uzmanlık alan dersi niteliği daha çok ağır basıyor. Ancak şu anda Devletler Özel Hukuku ikiyi yaptığım için e, buraya ne diyoruz? Mesela seksen diyoruz. yüzde seksen oranında temel mesleki ders, yüzde yirmi oranında e, uzmanlık e, isteyen, uzmanlık alan dersi niteliğinde bir ders. Bunu kaydediyoruz. Kayıt yapılınca yine bu şekilde bir uyarı e, butonu çıkıyor. Ona tamam dedikten sonra bir sonraki aşamaya geçiyoruz. E, bu kısımda e, değerli arkadaşlar, e, dersin öğrenme, öğrenme, öğretme yöntemleri e, çıkıyor. Burada bizim e, çok da fazla bir e, seçeneğimiz yok. E, çünkü sosyal bilimlere e, ilişkin bir alanız. Dolayısıyla ders, e, eğer isterseniz grup çalışması, ödev, okuma, ödev veyahut da e, uygulama şeklinde yapılabilir. E, ben genellikle e, kendi e, vermiş olduğum dersler açısından şu dört tanesini işaretledim. Siz de e, takdir artık e, size ait. E, burada herhangi bir e, kaydet butonuna basmanıza gerek yok. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ders A K T S bilgileri. A K T S, e, yeni gelen arkadaşlar için e, kısaca bilgi vereyim. A K T S demek Avrupa Kredi Transfer Sistemi demek. E, bunun e, bir değerlendirme yapıyor. Yani bir öğrenci bir yarı yıl boyunca e, bir derse kaç saatini harcıyor? Her otuz saate bir kredi diyor. Dolayısıyla bir öğrenci mesela bir derse doksan saat harcadıysa e, toplam üç A K T S'si oluyor. E, bunu da ders ve ders dışı çalışmaların hepsini e, sayıyor. Dolayısıyla mesela haftalık ders e, süresi ne kadar? Atıyorum bir ders, mesela bizim dersimiz için söylüyorum üç saat. on dört hafta ders işlendi. Toplam kırk iki saat ders yapıldı.
E, bu ders için e, bir de e, öğrenci evde kırk iki saat çalışması gerekir. Siz isterseniz bunu e, her on dört, on dört hafta için ikişer saat yapabilirsiniz, dörder saat yapabilirsiniz. E, o artık size kalmış. E, toplam seksen dört saat vakit harcadı öğrenci. Ayrıca ara sınav için ve final için kaçar saat harcaması gerekiyor? Atıyorum mesela on beşer saat e, harcadı. Toplam işte burada on sekiz, yirmi dört e, vermişim ben. Toplam yüz yirmi altı saat harcaması gerekiyor Devletler Özel Hukuku iki dersi için. Dolayısıyla yüz yirmi altı bölü otuz eşittir dört e, çıkıyor. Yani dört küsür çıkıyor. Dolayısıyla bu dersin A K T S kredisi dört. E, biz ders planında bir ders için e, A K T S'si kaçsa biz ona ne yapmaya çalışacağız? E, uyarlamaya çalışacağız. A K T S'yi hesapla diyoruz. Böyle bir e, uyarı e, şeyi çıkıyor. Ondan sonra ona tamam dedik mi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ders değerlendirme bilgileri. Burada da eğer e, e, hiç sadece ara sınav yapıp sadece final yapıyor iseniz, yani sadece bunları not ile değerlendiriyorsanız,